Teknoloji Transfer Ofisi ve Üniversite Sanayi İşbirliği Ofisimiz bu konuda bizim iki tane ana kolumuz. Teknokent'te diğer bir kuruluş. TTO'dan bizim geldiğimizde görevli öğretim üyesi sayımız Ar-Ge çalışmaları, danışmanlık çalışmaları için sanayide 20 kişiydi. Şimdi bu oran 80. 80 hocamız bizim şu anda sanayinin içerisinde danışmanlık yapıyor.
Yani görev yaptığınız bir yıllık süreç içerisinde kadroda bu kadar bir büyüme gerçekleşti.
Evet, evet, yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Bu gelişme daha da artacak yani. Teknokent konusu da gerçekten yerlerde sürünen bir konuydu. Hepimizin malumu.
Maalesef.
Şu anda Teknokent örnek alınabilecek teknokentler içerisine girmeye hazır.
Şu anda yazılım konuları herhalde ön plana çıkıyor, değil mi?
Burada yazılım konuları ön planda ama Denizli'nin ihtiyacı olan hangar tipi teknokentte çalışmalarını yapıyoruz biz şu anda. Organize sanayi çok ciddi talep var.
Ciddi de bir talep olduğunu biliyoruz buraya. Hı hı.
Teknokent'te eskiden işte biz gelmeden önce boş ofislerimiz vardı. Ar-Ge çalışmalarının durduğu ofisler vardı.
Evet.
Biz bunların hepsini şu anda elekten geçirdik ve şu anda Teknokent'te sırada bekleyen birçok Ar-Ge'ci var.